Sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler, e, değişik dönüşüm içeren bir Mayıs ayına giriş yapıyoruz. Nisan ayı da çok derin dönüşümler içeren bir aydı. E, Nisan'ı devirdiğimiz son e, Boğa burcu yeni ayıyla beraber ki oradaki sabit yıldız etkisi, güven alanlarımız, güveni belki sorguladığımız, işte evlilikler olabilir, ilişkiler olabilir, bu ilişkinin neresindeyim, arkadaşlıkta güven yoksa bu arkadaşlık nereye evrilebilir noktaların sorgulandığı ve yeni hayatınızla ilgili bu an güven duyduğunuz yatırımlarınız, sevgiye dair alanlarınızla ilgili yeni başlangıçlara adım atarak girdiğiniz bir Mayıs ayı. E, tabii ki şimdi buradaki Mars e, hem ikinci evinizi ve üçüncü evinizi etkilediği için aslında İkizler Burcu'nun maddi kaynaklarla ilgili mücadele alanları, bunlarla ilgili anlaşmalar, sözleşmelerin ön planda olduğu bir Mayıs ayına giriş yapacağız ve bu ay zaten kazançlar, e, bu konularla ilgili anlaşmalar ön planda olacak. E, Merkür'ün Koç yolculuğundan sonra e, biraz daha belki Merkür İkizler Burcu'nun yöneticisi olduğu için benim hayatım, benim işim, benim isteklerim nerede bu konular? Bu konular bu dönem ön plana çıkacak. Merkür'ün on Mayıs'taki yolculuğunda Boğa burcuna yerleştiğinde biraz daha ikizlerin hareketli hava enerjisinin daha sakinleşip daha güven alanlarını sorguladığımız, yatırımlarımızı gözden geçirdiğimiz bir sürece adım atılacak. Zaten Merkür ay sonunda yeniden e, kendi burcunda, İkizler Burcu'nda daha rahat, e, bu başladığımız Mayıs ayı e, iletişimin e, arttığı, güvenlik alanlarının, anlaşmaların sorgulandığı ve Mayıs sonuyla beraber de daha hareketli bir Mayıs'a adım atarak bu şekilde diğer aylara geçeceğiz. İkizler için çok hareketli bir gün, e, günlerin oluştuğu bir dönem ve Mayıs da bu yönden bereketli başlangıçların olduğu bir süreç. E, Jüpiter ikizlerde, tabii ki Jüpiter ikizlerde ben de bir ikizler olarak çok e, hani belki o çok beklenen e, işte kazançların e, aktığı bir dönem değil ama Jüpiter ikizler şunu yapıyor. Çünkü altında, ikizlerin altında ne var? Merkür. E, anlaşmalar, sözleşmeler gözden geçiriliyor. Jüpiter eğitimle ilgili alanlar büyüyebiliyor. Hedefler büyüyor, eğitimler büyüyor. Çünkü Jüpiter dokuzuncu ev olduğu için eğitim, o sosyal taraf, belki yurt dışı eğitimler, yurt dışı planları, e, iletişime dair tüm oluşumların gözden geçirildiği bir süreç. Biliyorum Jüpiter İkizler'de e, şahane çalışmalı ama işte Jüpiter İkizler'de biraz düşük pozisyonda. Tam İkizler bu dönem e, istedikleri o para ve maddi akış açısından istedikleri bir dönemde değiller ama iki bin yirmi beşin şanslı burçlar arasındalar. Jüpiter'in zaten şu anda Venüs e, Koç e, Venüs Koç yolculuğunda e, on birinci evin etkisiyle de beraber daha şanslı anlaşmalar, daha şanslı sözleşmeler ve girişimler bu alanda Mart ayında filizlenecek. E, tam belki istediğini alamadığını düşündüğünüz bu ikizler, Jüpiter ikizler yolculuğu e, Venüs'ün Koç'a girmesiyle beraber şimdi bu Mayıs ayında artık e, biraz daha gelirlere dair anlaşmaların hızlandığı ve işlerle ilgili de aktif bir döneme girdiği bir dönem olacak. E, Venüs'ün Koç yolculuğu bu noktada Jüpiter ikizlere olumlu bir açıda. Ama yılın ikinci yarısında Jüpiter Yengeç burcuna geçtiği takdirde buradaki işte açı, gelirlerdeki artış, şimdi sözleşme anlaşma başlangıçların oluştuğu bir dönem ama Mayıs, Haziran'dan sonra da gelirlerin arttığı bir döneme İkizler Burcu e, o döneme adım atacaklar. Gelirler artacak bu konuda. Hangi alandaysa bu noktalar büyüyecek ve gelişecek. Mars zaten bu ay boyunca e, Aslan Burcu'nda sizin de e, maddi kaynaklarla ilgili alanlarda çalışmalarınız olacak. Bir yandan da kardeşlerle ilgilenebilirsiniz. Yakın çevreler ön planda olabilir. Dediğim gibi Merkür zaten ay sonu e, daha da İkizler Burcu'na geldiğinde bu sakin geçiş olan Nisan ayından Mayıs ayına geçtiğimiz süreçten Mayıs'ın artık sonlarına doğru daha hızlı, daha hareketli bir döneme adım atılacak. Şimdi tabii ki burada Uranüs Boğa'da, e, Uranüs Boğa'da ve sizin on ikinci evdeki zihin yapınız değişiyor. Yani değişiyor ikizler, bakış açıları değişiyor. Neden değişiyor? Çünkü Neptün'ün bir koç yolculuğu var. Neptün koçu yeni deneyimliyoruz ve bunu bilmiyoruz. Ee, çok eski yıllarda işte e, uzun yıllara yayılan bir dönemde e, bu Venüs'ün işte bin sekiz yüzlü yıllardaki oluşumlarda işte Napolyonları görüyoruz. Ulusların yeni varoluşları, isimleri, yeni anlaşmalar, e, dünya ile ve globalle ilgili çok büyük oluşumlar var. Çünkü Neptün bir jenerasyon gezegeni, kişisel gezegen değil. Ve Koç da bireysel anlamda e, belki yeni ülke, yeni lider, yeni oluşumlar, birçok yeniliği. Çünkü yani bin yedi yüz bin sekiz yüzlü yıllara bakın, şu anki bizim yıllara bakın. Ve biz bu Neptün Koç'taki bu oluşumu bir daha görmeyeceğiz. Doğal olarak bu uzun yıllara ve köklü değişikliklere sebep olacak bir aşamada değişecek tüm dünya, ülkeler, hepimiz değişeceğiz. Şimdi Uranüs Boğa'da bizim zihin yapımızı değiştiriyor. Yani bakış açılarımızı değiştiriyor, bizi esnetiyor. on ikinci balığın evi, karmik olarak son burç. Orada artık karmadan çıkış noktası, balık gibi bütünü göreceğimiz. Şimdi ikizler ben demez genelde ama hava elementiyle beraber dağılabilir. Herkese mavi boncuk dağıtabilir. İkiz, ben de bir ikizler olarak kendimi de biliyorum. Yani konuşan, e, enerjik, hava elementiyle sağdan sola <laughs> giden ama o dengesiz yapıları sevmiyorum çünkü öyle değil yani ben yalanı sevmem. Hiçbir arkadaşım da benim için yalan söyledi diye bir tek örnekleri yoktur. Öyle bir şey yok. Ama değişen ruh haliyle değişen bir yapı var. Şimdi Uranüs Boğa'da biraz daha, Boğa sabit bir burçtur. Bir çengel atar Boğa. Yani düşüncelere, oluşlara biraz daha ayağını sabit tut, zihin yapını değiştir. Değişim Boğa toprak, topraklanmayla beraber hava burcunun biraz daha topraklanması. Belki de İkizler Burcu şimdiye kadar işte Güney Ay düğümü de o dört ve beşi etkiliyor. Belki hiç yerleşimi düşünmedi ama ev alma planları onlar için de hayatlarına girebilir. Topraklanabilirler, köklenebilirler. Uranüs Boğa yolculuğundan sonra çıkış noktasında zihinsel olarak, karmik olarak eş, kardeş, arkadaş, ortaklık yapılarında karmik yol arkadaşlarıyla ilgili sınavlar ön plana çıkabilir. Ama Uranüs ikizlere geldiğinde zaten değişen bir ikizler zihni, zaten zihin hareket halinde, daha değişik icatlar, daha değişik iletişim, daha teknolojik bir oluşumun içinde hızlanarak yol alacağız. Bu aslında değişimi barındıran bir ay ve bizlerin de iletişim olarak da zaten ay sonunda, Mayıs sonunda bir yeni ay deneyimleyeceğiz İkizler Burcu'nda. Yeni başlangıçlar, yeni anlaşmalar, yeni işbirlikleri hayatımızda olacak. Neden? on iki Mayıs'ta bir dolunay var ve bu hem altı ve hem de yedinci eve etkileyecek. E, tabii ki ikizlerin belki karmik olarak dönüşen iş ortamları, iş yapıları değişecek, iş çevreleri değişecek. Çünkü Akrep dolunayı plütonik bir değişimi e, ön plana çıkaracaktır. Değişen iş ortamları, yedinci evde değişen iş arkadaşları, e, değişen iş gelirleri, e, değişen belki de ortaklık yapıları, köklü ortaklık yapıları ya da birçok ikizler evlilik adına da yeni adımlarda plütonik ve karmik olarak eşler hayatlarınıza gelebilir. Birçok evlilik başlangıçları, tanışmalar bu Mayıs ayıyla beraber şekillenebilir. E, zaten e, yirmi yedi Mayıs'ta ikizler hızlanan bir iletişim yapısıyla sahada çok olacak. Ee, bu Uranüs boğadan çıkış noktasında zihinsel bir temizlik gibi zihne dair noktalar temizlenecek. Venüs Koç'ta iki Mayıs'ta zaten Neptün'le beraber kavuşumu var ve ona da etki eden güzel bir Sirius etkisi var. Sevgiye dair, güven alanlarına dair şifalanmayla ilgili çalışmaları ön plana almak önemli. E, ikizlerin de zaten bu oluşum on birinci evini, on birinci ev kovanın evini e, ve Koç temasında, yani daha biz, e, biz alanında ama ben, hani ben bu sahanın neresindeyim noktasının sorgulandığı ve birçok ikizlerin on birinci ev yeni sosyal çevrelere, yeni arkadaşlıklara, bazı arkadaşlıklar e, Neptün ve Satürn etkisinden, çünkü Neptün ilahi sistem, e, hayaller, vizyonlar, e, bazı arkadaşlıklar sınavlardan geçerek kalıcı kalabilir. Bazı arkadaşlıklar işte Satürn orada kalıcı bir arkadaşlık e, temasını vurgulayabilir. Yeni sosyal çevreler, yeni tanışmalar da İkizler Burcu'nun hayatlarında yeni arkadaşlıkları ön plana çıkarabilir. Bunlar biraz Neptün, yani ruhsal eğitimlerle, ruhsal arkadaşlar da e, İkizler Burcu'nun hayatlarında yer alabilir. Zaten Plüto Kova, e, bu Kova etkisiyle beraber değişik eğitimler, biraz daha biz bilincinde olan yeni eğitimler İkizler Burcu'nun e, gündeminde yer alabilir. Kazançların ön planda olacağı, iletişimin artacağı e, ve e, Jüpiter özellikle İkizler yolculuğundan Yengeç Burcu'na geçişi esnasında da kazançların, gelirlerin artacağı bir noktaya evrilecek ikizler. Şansınız da bol olsun. Şans zaten o Uranüs'ün etkiyle beraber ani şanslar, ani tanışmalar, güzel arkadaşlıklar, güzel çevreler, hareketlenen bir iletişim ve artan bir gelirlerle Mayıs etkisini ikinci yarısından itibaren gösterecek. Peki kat kendiliğinden düştü. Evet. İkizler yeteneklerine güvensin. Ee, çok inzivada kalmayın. Kendinizi geri planda tutmayın. Evet, bakın bu Uranüs kartıdır. Uranüs'ten bahsettik. Uranüs boğada ve zihin yapısı olarak değişeceksiniz. Değişen yapıyla bir kart daha çekelim. Yol alabilmek önemli. İşte bu ortaklıklar on iki Mayıs'taki Akrep Dolunay'ı, ortaklıklar, ilişkiler bitmeli mi, devam etmeli mi? Bu noktalar sorgulanacak. Bu arkadaşla uzun yıllardır arkadaşım ama devam etmeli miyim? Ee, işte iş arkadaşlıkları, bu günlük yaşamın içinde ve iş ortakları adına biten ve kalanların sorgulandığı bir süreç olacak.
Bakalım bir kart daha. Evet. İkizler zaten çift, e, çift karakterli demeyelim, değişen, değişken bir burç. Ama iki olan her şey ikizlere yarar. İşte iki iş dalı. E, bir konuda ikilik her zaman e, zihin olarak dağılan zihni toparlar. İkizlerin bir işle uğraşırken ikinci bir işle ilgili seçenekleri de e, göz önüne almalarını tavsiye ederim. Yani ikizler her şey, ikizler bir anda beş iş yapabilir. İkizler burada bunu yapar, orada onu okur, orada onu dinler, gözü o tarafa gider. Her şeye yetişir ikizler. Ben de bir ikizler olarak biliyorum. Onun için değişken ruh halinizle beraber yeteneğiniz ölçüsünde ilk bir işiniz varsa iki dal, iki farklı iş. İkilik, iki iş koluna giden zihin o iki tarafı toparlanmak adına önemli bir yetenekleriniz ölçüsünde gittiğiniz noktasında size fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. İşte ben bir yandan gayrimenkul, bir yandan astroloji. Astrolojide altında iki, numeroloji ve tarot. Yani iki olan şey çok daha farklı uzayda o bilgilerin uçuşması gibi zihninizi toparlamak ve bundan kazanç sağlamanız adına önemli. Bir tane daha çekelim. İkizlere değişik çıktı. Değişken burca değişik. Evet, yeteneklerinize güvenin. Mars zaten ikinci evinizde ateş etkisi var. İkinci ev ve üçüncü ev. E, parayla ilgili anlaşmalar biraz zaman alabilir ama açılacak. Evet, tekliflere dikkat edin. Yeni ortaklar, yeni işbirlikleri hayatınızda alacak. Bayağı bir tarot açılımı yaptık. Evet, rakipler olacaktır. Her işte olduğu gibi bir, bu plütonik iş hayatında işleriniz, e, rakipleriniz olacak. Ama ne yapacağız? Kazanacağız ve bir yandan da fazla kazançla beraber harcamanıza dikkat edin ikizler. Yani şu an gelirleri artmamış ikizler neden kazanamıyorum diyorsa bunu seyreden ikizlere de şifa olsun. Kazançlarınız artsın ama harcama konusunda lütfen bir yandan da birikimlerinizi yapın. Şifa olsun. Jüpiter kazancını bolca hayatlarınıza yansıtsın.